Merhaba, bir soru sorabilir miyiz size?
Ne soracağınız?
Van depremi yüzünden 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı törenlerinin iptali hakkında ne düşünüyorsunuz?
Benim hiçbir ilgim yoktu ki. Öylesine dolanıyorum.
Sizce doğru bir karar mı?
Doğru, doğru bir karar.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
Sağ olun.
Kusura
Merhaba, Van'daki deprem yüzünden 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı törenlerinin iptal edilmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Cumhuriyet bence iptal edilmesi gerekiyordu. Niye derseniz? Çünkü şehitler üstün oldu. Artı deprem oldu. Böyle bir şeyin olması gerekiyordu.
Merhaba. Van depremi yüzünden 29 Ekim Cumhuriyet törenlerinin iptali hakkında ne düşünüyorsunuz?
İptal edilmesi yanlıştır bana göre.
Peki neden?
Çünkü Cumhuriyet'in ilk yıllarında da depremler olmuştur. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk bu çok acılı günlerde bile Cumhuriyet törenlerini iptal etmemiştir. Bugün Cumhuriyet törenlerinin bu şekilde iptal edilmesinin altında başka nedenlerin olduğunu düşünüyorum. O yüzden bana göre doğru değildir. Bu politik bir karardır. Buna rağmen milletimize hayırlı olsun, ne diyebiliriz?
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Merhaba, size bir soru sormak istiyoruz. Van'daki deprem yüzünden 29 Ekim Cumhuriyet töreninin iptali hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şu an ne söyleyeyim ki ben ya, iptal edilmesi kötü olmuş. Türk milleti olarak hani hoş bir durum değil, hani hoş karşılamıyoruz öğrenciler olarak. İptal edilmemesi gerekiyordu. O kadar öğretmenimiz olsun, hani vatandaşımız olsun canını yitirdi yani. Uygun bulmadık iptal edilmesini.
Peki, çok teşekkürler. Merhaba, Van'daki deprem yüzünden 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı törenlerinin iptali hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiç inandırıcı değil. Ben inanmıyorum. Böyle bir şey zaten bekliyordum. Yıllardır onlar bu bizim milli bayramlarımıza karşı duruyorlardı. Bunu bir bahane yaptılar. Beni inandıramazlar kesinlikle.
Peki, çok teşekkür ediyoruz güzel yorumunuz için. Teşekkürler.
Valla bu ülke sahipsiz değil. Hiçbir zamanda hiç kimse engel olamayacak. Cumhuriyet Bayramımız hepimize kutlu olsun. Şehitlerimizi kaybettiğimiz gün ve tüm Türkiye çapında yas ilan edilmeliydi. Ve bütün kanallar, Tayyip'in kanallarının tamamı hepsi lay lay lomla geçirdiler. Ben o kanallarda Türk bayrağı bile görmedim. Ekranın kenarında, sağ köşede. Bayrak bile yoktu. Ve kınıyorum.
Bir cumhuriyet kadını olarak kınıyorum canım.
Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür
Deprem nedeniyle törenlerin iptal olması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla onlar Cumhuriyet Bayramı'nı iptal ettik, yaptık oldu dediler. Biz de Kurban Bayramı'nı iptal etsinler oldu diyelim diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Fırsatçılık olarak düşünüyorum. Bir de
Ya halifelik.
halifeliğin kaldırılmasını da ben kutlama olarak, karşılık olarak vermek istiyorum o günü.
Merhaba. Van depremi nedeniyle 29 Ekim Cumhuriyet törenlerinin iptali hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani o konuda gerçekten çok sinirliyim. Bu sabah onu duydum. İnanın bana hırsımdan ne yapacağımı şaşırdım. Böyle şapşalca bir şey olabilir mi ya? Çok alçakça. Demin de beylerle konuşuyordum. İnsan resepsiyonu belki iptal edebilirsin. Akşam resepsiyonu iptal et, değil mi? Sabah o yürüyüş, o yapılan gösteri yapılmalıydı. Bunun hiç bir alakası yok Van depremiyle. Biz bunu yıllardır kutluyoruz. Rahmetli atamız kendi hastalığında bile iptal etmemiş Cumhuriyet törenlerini. Sen ne hakla iptal ediyorsun ya? Sinirlerim alt üst oldu. O hışımla Anıtkabir'e gittim. Anıtkabir'den geliyorum. Şimdi de bu yürüyüşe katılıyorum. Çok sinirliyim. Gerçekten olmaması gerekirdi ama renklerini gösterdiler.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Efendim başbakanın bir şey yani, yoksa başbakan söyleyince, emir verince öyle oldu yani.
Size göre doğru mu?
Doğru değil efendim.